İyi günler gönül dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz?
Orhan, sana bir şey soracağım.
Efendim?
Şu Allah bilmiyorum, bir tane herhalde olabilir.
Bir tane mi? İki tane mi? <laughs>
Şu fast foodçuyu bana anlatır mısın?
Ha. Evet. İstanbul'daki.
Evet.
Ha. Ya o çok sevimli bir abi. Şimdi gözlükleri böyle koymuş. Maske de böyle. Yani gözlük yarım. Maske yarım. Sosyal mesafe yok.
Evet.
Sosyal mesafe yok. Korunma yok. Hani sorarlarsa maskemiz var mı? Var. Hani camilerimiz var ya bizim Türkiye'de. Var ama hepsi boş.
Evet.
12 tane yaşlı amca bastonla gelmiş namaz kılıp gidiyor.
Evet.
Onun gibi yani. Cami niye var?
He.
Tıklım tıklım dolması için yaptırıyoruz değil mi?
Evet.
<laughs> Maskeyi niye takıyoruz?
<laughs>
Hasta olmayalım diye. Maskeyi buraya koyduktan sonra <laughs> gerek yok ki yani.
Yani
He. Buraya kadar anladın mı? Ha.
anladım.
Şimdi fast foodçu abi bu şekil. Çayları boşları almış. Yanımdan geçiyor böyle. Abicim bir bakar mısın dedim. Döndü. Buyur. Neler var abi dedim. Neler yiyebiliriz dedim yani böyle aparatif. Fast foodçu şöyle diyor. Heh. Menemen var. <laughs> Menemen var. Tost var. Sucuk var. Tost nasıl dedim ya. O sana bağlı dedi ya. Sucuklu da olur, kaşarlı da olur. Karışık da oluyor dedi yani. Tost oluyor, şöyle. Orada ben gülmeye başladım.
Evet. Evet.
<laughs> Sen ne güzel gülüyorsun öyle dedi. Ben de dedim abi sen ne kadar güzel konuşuyorsun dedim. <laughs> Yaptı. <laughs> Öyle gülümsedik. Hadi bakalım.